Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ilginizi çok çekeceğini düşündüğüm, çokça sorduğunuz ben neden kilo veremiyorum sorusunun cevabını vereceğim. Şu anda o kadar güzel bir ortamın içerisindeyim. Aslında bir taraftan 3,5 atıyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde eniştem buralarda bir yerde iki tane yavru yılan <laughs> gördüğünü söylemişti. Bilincim kesinlikle çağırmıyor ama bir taraftan da aslında kulağım böyle en ufak bir çıtırtıda kalabilir. Arada bir başımı gözümü şöyle çevirirsem bunun için ne yapıyor bu kadın, nereye bakıyor diye demeyin. Baştan söyleyeyim. Muhteşem ceviz ağaçlarının arasında sol tarafımda böyle şelalenin böyle çok hafif ama çok böyle insanı iyileştiren sesiyle sol kulağımda onu dinliyorum. Ve bugün size en içten halimle neden kilo veremiyorum sorusunun yanıtını vereceğim. Eğer ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsak sunduğum destekler ve hakkımda daha fazla bilgi almak için web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hikayelerimi, canlı yayınlarımı takip edebilmek için Instagram'dan takip almayı, Telegram kanalıma da katılmayı unutmayın. Böylece aslında benden en üst düzeyde verim alabilirsiniz. Hayatımın bir döneminde babamın vefatı, benim eve kapanmam, 6 ay içerisinde 52 kilo daha alarak 130 kiloya ulaşmamla başladı aslında kilo yönetim mücadelem. Ben de 2010 ila 15 yılları arasında ne yaparsam yapayım bir türlü kilo veremiyordum. 2015 yılında aldığım bir kararla kendimi sadece hadi kilo vermeliyim, hadi kilo vermeliyim, hadi kilo vermeliyim, niye kilo veremiyorum, niye kilo veremiyorum dışına çıkartıp, bu çok kolay olmadı. Kendimi olayın dışına çekip beni ve yaşadığım sorunu benim dışıma, karşıma koyarak soruna biyolojik ve psikolojik olarak bakmaya başladım. Ve bütün bu olayı, işin psikolojik dinamiklerini ve biyolojisini, tiroidi, insülin direncini, hipoglisemiyi, tansiyonu, şekeri, kolesterolü, karaciğer nasıl çalışır, vitaminler, mineraller, beslenme, protein, lifler, bağırsakların çalışma sistemi, bakteriler, hormonlar derken işin biyolojisini de elime aldıktan sonra özellikle bu alanda ciddi anlamda zorluk çeken, kilosunu bir türlü yönetim altına alamayan insanlara biyolojik ve psikolojik anlamda nasıl bir kişisel harita çıkarırlarsa, neleri kendi başına, neleri birlikte düzeltirsek bu sorunu çözebileceğimiz bir koçluk sistemi geliştirdim. Hatta hemen yeri gelmişken söyleyeyim, bu videonun altında yer alan kayıt ol linki ile yıllarca biriktirdiğim insanların kilo yönetim yolculuklarında yaşadıkları zorluklar, nedenleri, neden sonuç alamadıklarıyla ilgili 14 adımlık bir kontrol tarama listesi oluşturdum. Sadece bu kontrol tarama listesi sayesinde bile kendinize çok büyük bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Bundan daha ötesine ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız destek almaktan da kaçınmayın. Destek almak ne bir masraftır ne de bir zayıflıktır. Destek almak son derece ekonomik ve güvenlidir. Neden kilo veremiyorum sorusuna.
Bunun hiçbir zaman hiç kimse için tek bir cevabı yoktur. Önce bunun ikiye ayrılması gerekiyor. Biyolojik olarak sizi baştan sona bir analiz etmek lazım. Ne tip sorunlar yaşıyorsunuz? Tiroidiniz mi var? İnsülin direnci, hipoglisemi, IBS, polikistik over, menopoz, stres hormonunuz ne durumda? İnsülin hormonunuz, midenizin salgılanan asitleri, günlük yaşam tarzınız, beslenme alışkanlıklarınız. Bakın görüyor musunuz? Katman katman. Bununla da kalmıyor. İşin bir de psikolojik ve sosyolojik tarafları var. Nasıl bir iş hayatınız, nasıl bir ev hayatınız, nasıl bir sosyal yaşamınız var? Sizin yemeğe yüklediğiniz, kilolu ya da zayıf olmaya yüklediğiniz anlamlar neler? Direnç gösteren bir sisteminiz mi var? Bilinçaltınızın dinamikleri ne? Neyi geliştirip değiştirirseniz psikolojinizde, hangi savunma sistemleriniz fonksiyonel ya da değil? Her şeye bakmak gerekiyor. Ve özellikle algı filtrelerimize. Olayları genelliyor muyuz, çarpıtıyor muyuz, siliyor muyuz? Ya hep ya hiç modelinde miyiz? Temel kabullerimiz nasıl çalışıyor? Kendimizi yetersiz, değersiz, çaresiz, güvensiz mi hissediyoruz? İşte bu manada neden kilo veremiyorum sorusunun bu videoda size verilecek iki yanıtı var. Birincisi, başarısızlık nedenlerinizi ücretsiz bir şekilde bu videonun altında yer alan 14 adımlı kontrol tarama listesiyle alabilirsiniz. Bu müthiş bir fırsat. Bana kimse vermedi. Her şeyi iğne ile kazıyarak kendim buldum ve bir kenara koydum. İkinci olarak da kesinlikle bir bireysel değerlendirmeden geçmeniz gerekiyor ki bireysel değerlendirme sadece kan tahlilleriniz olamaz. Yıllarca bana sadece bu düzenden bakıldı. Ve gurur duyuyorum ki Türkiye'nin ilk ve tek olaya bütüncül bakabilen YouTube kanalı ile çıktığımız bu yolculuk çok yakında bir akademiye ve başlı başına bu alanda çalışan profesyonellerin yetişmesine yönelik işler imzalayacak. Çünkü 2010 ila 15 yılları arasında 5 yıl boyunca bana sadece biyolojik olarak bakıldı ve biyolojik olarak bakılırken de tek tip bakıldı. Tiroid hormonları böyle, bu ilacı içeceksin, bitti. Ama sen tiroidlisin, sen böyle şeyler yaşarsın, senin böyle bir beslenme stili uygulaman gerekiyor. Şu aralıklara dikkat etmelisin ki bununla ilgili bir video gelecek. Bana kimse bunları anlatmadı. Hipoglisemi, önceki bir videomda da söylemiştim, bir insanın başına gelebilecek en büyük belalardan bir tanesi. Ama 12 yıl boyunca, ki bu çok önceden başlamıştı zaten hipoglisemi, sadece ve sadece şeker düzenleyici ilaçla düzeltmeye çalışılıyor.
Benim yaşam tarzımı, davranış şekillerimi değiştirmemem halinde hiçbir şeyin değişmeyeceğini bana kimse anlatmadı. Tamam kardeşim, sen bir psikologsun ama her zaman terzi kendi söküğünü dikemeyebilir. Ya da sen kendi geminin dümenini kaybetmişsin. Ama işte şöyle bir profesyonel destek alarak kendi psikolojik dinamiklerini, kendi içindeki travmalarını, kiloya yüklediğin anlamı bir psikolog eşliğinde çözmelisin demedi. Bu nedenle hiç kimse, hiçbir zaman, hiçbir yerde kilo veremiyorsan nedeni budur diye bir denklem söyleyemez. Her insan parmak izi gibi birbirinden ayrı. Retinalarımız birbirinden farklı. O zaman nedenlerimiz de çözüm stratejilerimiz de farklı olacaktır. Kilo verememenin nedenleri ve aslında buna nasıl bir sonuç getireceğinizi hadi gelin 14 adımlık kontrol tarama listesinden ücretsiz bir şekilde sahip olalım. Defalarca okuyalım, altını tekrar tekrar çizelim. Hatta bu dokümanı alanlara 7 günlük bir dev detoks video serisi var ki gerçekte binlerce lira ödeyerek alabileceğiniz bu videoya da o küçücük bir öğle yemeği parası ödeyerek satın alabilirsiniz. Her şey herkesin daha kolay ulaşabilmesi, daha çabuk yol alabilmesi, daha çabuk iyileşebilmesi, mutlu ve sağlıklı olabilmesi için. Çünkü hepimiz doğuştan aslında mutlu, sağlıklı ve başarılı olma hakkımızla geldik. Zaman içerisinde bu haklarımızı kaybetmiş olsak da kendimizin içinde kendimizi aramaya devam etmeliyiz. Kendinizle ilgili değerli yorumlarınızı bu videonun altında paylaşmayı unutmayın. Bir başka içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.